iki bin yirmi bir yılında öğrencilerimize vereceğimiz kredi ve burs miktarını belirledik. Bilindiği gibi iki bin yirmi yılında lisans öğrencilerine beş yüz elli lira, yüksek lisansta bin yüz lira, doktorada bin altı yüz elli lira olarak uyguladığımız kredi ve burs ödemelerinin toplam miktarı dokuz milyar altı yüz yetmiş milyon lirayı buldu. Önümüzdeki yıl ise lisansta bu rakamı değerli arkadaşlar beş yüz elliden altı yüz elli liraya çıkarmış bulunuyoruz. Aynı şekilde bin yüz lira olan yüksek lisansı da bin üç yüz liraya çıkarıyoruz. Doktora da ise bin altı yüz elli lira olan ödemeyi bin dokuz yüz elli liraya çıkarmış oluyoruz. Ve bununla birlikte bütün zorluklara rağmen, işte koronavirüs musibetine rağmen bizler tamamen elimizden gelen gayretle öğrencilerimize kredi ve bursta çok ciddi bir desteği vermiş oluyoruz. Tabii bu ödemeler milli sporcularımıza iki veya üç katı, üniversite sınavında ilk yüze girenlere de üç katı olarak yapılmaya devam edecek.